Merhaba, ben Tuğba. Bursa İznik'te yaşıyorum ve stand-up paddle sporuyla uğraşıyorum. Videonun başından anlayacağınız gibi bu videoda bugüne kadar nerelerde sup yaptığımı sizinle paylaşmak istiyorum. İsterseniz gelin hep beraber başlayalım. Hadi beni takip edin. İznik'te yaşıyor olmamdan dolayı sup'u ilk defa İznik Gölü'nde kullandım. Göldeki bu videomun en önemli özelliği ilk sup deneyimim olması. Tek seferde borda çıkıp kolayca kürek çekmiştim. Daha önceki videolarımı da izlediyseniz orada da anlatmıştım. iki bin on yedide bordumu Decathlon'dan almıştım ve o zaman Decathlon'da ne pompa ne de kürek vardı. Bir şekilde kano küreğinden düzenlenmiş küreğim ve tek taraflı pompayla yola çıktım. O günden bugüne çok şey değişti ve gelişti. İznik Gölü'nden sonra şansımı yine bir gölden yana denemek istedim ve Salda Gölü'ne gittim. Salda'ya ilk gittiğimde bugünkü kadar popüler değildi. İki yıl sonra gidişimde epey kalabalıkla karşılaştım. Salda Gölü'nün berrak sularında stand-up paddle yapmak bir ayrıcalıktı. Sonraki deneyimim Balıkesir'in Edremit ilçesinde Akçay'da gerçekleşti. Biraz tatlı sulardan uzaklaşıp denizlere doğru açılalım. İzmit, Kefken'de Karadeniz'in dalgalarında sörf yapma çabalarımı görüyorsunuz. Hatta orada dalgayı yakalamaya çalışırken boardum alabora oldu ve ayaklarımı kayalara çarptım. Bunun sonucunda da ayak baş parmağımdaki tırnağımı kaybetmiştim. Şimdi de Karadeniz'den Ege'ye geçelim. Seferihisar'da Kanlı Adaya da kürekledim. Sığacık'ta koy koy gezip mağaralarda keşfettim. Sıcak su mağarasına da gittim. Çıfıt Adası'na da. Hatta kanalımda sıcak su mağarası ile ilgili bir video, Çıfıt Adası ile ilgili de iki tane video mevcut. İzlemek isterseniz videonun sonunu kontrol edebilirsiniz. Oraya bu videolarla ilgili link de bırakacağım.
Tüm bu gezdiğim yerlerde beni en çok etkileyen yeri size göstermek istiyorum. Antalya Manavgat'taki Köprülü Kanyon. Adeta cennetten bir köşeydi. Buradaki maceram çok komik bir olayla başladı. Herkesin rafting yaptığı debisi yüksek bu suda ben ayağa kalkıp kürek çekmeyi denedim ve sonu hüsran oldu. Raftingçilere yol vermeye çalışırken bir anda anafor tarzı ufak bir su akıntısına kapıldım ve aniden suyu boyladım. Su o kadar soğuktu ki suya düştüğüm gibi suya düşen bir kedi refleksiyle borda geri sıçradım. İnanın içime kadar su değmemişti bile. Sonrası muazzam güzellik. Akıntıya karşı kürek çekmek. Doğanın güzellikleriyle baş başa kalmak. Tarif edilmez bir huzur. Sizi biraz Köprülü Kanyon'la baş başa bırakmak istiyorum. Umarım ne dediğimi anlayacaksınız.
You say you don't wanna get in trouble, that you're doing fine 'cause you got me. I don't wanna break your little bubble, but you gotta wake up to reality. 'Cause I can see in your eyes, your head is full of dreams. Tears are a proof of failure. You just gotta let them flow without judge. There's so many ways to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You just gotta trust the right. Don't have to be scary. You just gotta follow the light. You're able to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You don't have to be. I see you hesitating while you're waiting, like somebody's gonna give it to you. You Chase it, gotta believe it. You gotta go get it for yourself. 'Cause I can see in your eyes, your head is full of dreams. Tears are proof of failure. You just gotta let them flow without judge. There's so many ways to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You just gotta trust the right. Don't have to be scary. You just gotta follow the light. You're able to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You don't have to be. You don't have to be.
Şimdi Antalya'dan Muğla'ya geçelim. Akyaka'ya. Orada araçların giremeyeceği koylara deniz yoluyla geçip sakinliğin tadını çıkardım.
Like you, you are like me, and I am like you. There's so many ways to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready.
Azmak'ta harika zaman geçirdim. Akbük koyunun sıcacık sularında kürek çekip yüzme şansım oldu.
Nasıl bir yerdeyiz? Anlatamam. Harika. Suyun rengi o kadar güzel ki. Muazzam. Hadi bakalım kıyıya çıkacağız. Sakin yerler arıyoruz.
Gösterdiğim tüm bu yolculukta bana kanatlı balıklar, rengarenk dokunaçlara sahip deniz anaları, devasa boyutta karetta karettalar eşlik etti. Göllerde envai çeşit deniz kuşu gördüm. Ruhumu dinlendirip huzur buldum. Ve yine dönüp dolaşıp yaşadığım yere geldik. Kıymetli İznik Gölü'ne. Burada bir sürü anıya sahibim. Aktarabildiğim kadar güzelle sizinle paylaşmaktan çok mutluyum. Bir zafer bayramı gününde göle otuz da yazdım. Drone'u peşime takıp yarış da yaptım. Bir tarihin üzerinde kürekleyip hayranlıkla onu izledim. Eşim, arkadaşlarım eşlik ettiler bana. Bazen sadece ben, board'um ve sudaki kürek çekmemin sesi vardı. Bir de bolca huzur. Bu videoda bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu çok havalı bir kapanışla bitiriyorum. Kendinize iyi bakın.